Evet arkadaşlar merhaba. Bu sefer Scary Teacher'da heykel yapacağız. Kimin heykelini sizce?
Scary Teacher'ın.
Yani korkunç öğretmenin heykelini yapıyoruz. Hadi hep birlikte oyuna. Evet, gördüğünüz gibi koca bir heykel. Tabi sevgilisi tarafından yapılmış bu heykel.
Hard at work.
Ee, biz bu heykele birazcık hile karıştıracağız. Ah sevgilim, ne güzel, ne de güzel heykel yapmışsın benim için.
You, sweetie, you're doing amazing.
Ah ne demek, tabii yaptım aşkım. Ah, ne kadar salakça bir heykel.
You
Ay.
time for some self-care.
Ama duymasın, neyse, kendime bakım zamanı birazcık şimdi. Hadi bakalım Asrın, gidelim şu heykeli biraz sabote edelim, ne dersin? Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hop, içeriye girelim bakalım. Hey gel bakalım minik kuş. Bakalım seni bulabilecek miyiz? Ha, ne yapalım? Şuraya gidelim şuradan. Öncelikle bir pasta alalım elimize. Belki eş pastayı özlemiştir. Ne dersiniz çocuklar? Yukarıda bakalım odada bulabilecek miyiz? Şuradan yukarı çıkalım. Evet ve belki buralarda bir yerlerdedir. Ve yüzüne güzel bir pasta atarız. Ne dersiniz? <laughs> Söylemesi bile çok güzel değil mi? Bakalım nerede? Burada mısın acaba? Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Bence şu karşıdaki odada olabilir. Şuraya bir bakalım. Ee, burada olabilir mi acaba? Acaba? Yok, burası da değil. Nerede bu ya? Nerede bu? Şimdi biz onu bulacağız derken o bizi bulacak sonra. Ee, korkunç oluyor bizi bulduğunda. Kalktı geliyor ama nerede acaba? Biz lazım. Ondan sonra gidip görebiliriz. Aa burada! Yakalayacak beni! Aa, yakaladı. <laughs> Çok acıyor, yapma yapma yapma. Ah, yeniden deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok bakalım. Bulabilecek miyiz onu tekrar? Neredesin? Burada bir yerdeydi. Hadi bu sefer başaralım bari ya. <laughs> Az önce boğazımdan tuttu çocuklar. Ve canımı çok acıttı biliyor musunuz? Nerede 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 nerede? İşte buralarda bir yerde geliyor geliyor geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım şu pastanın tadına bak. Hadi gel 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 gel. Gel bakalım. Hop. Ah, takibi bıraktı. Görmüyor musun beni? Buradayım. Hey gelsene, karşındayım. Yakalayacağım seni. Eh, gel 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 gel. Yakaladı, pasta da boşa gitti. <laughs> Acıyor acıyor, bırak bırak. <laughs> Nasıl yakaladım? Hadi bir daha deneyelim bakalım ne olacak. Şimdi bulabilecek mi bizi acaba, bulamayacak mı? Hey neredesin pis çatı? He, bir ses geliyor. Bulacağım seni şimdi, orada göstereceğim gününü sana. <laughs> Hemen şuradan kaçabilirim. Hadi gel, geliyor, bak bak bak, geliyor geliyor, bak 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 bak. Kaçıyorum, gel yakala gel yakala. Böyle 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 böyle. Ha gel. Böyle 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 yine. Aa, aa, yine yakalandık. Aa, tamam tamam tamam. Pardon pardon pardon. Bir şey demedim bir şey demedim. Tamam ya tamam.
E, yukarıda mı? Sen e, öğretmenimize bakar mısın?
Yukarıda.
O, nerede acaba? Hangi odada?
Kapıdan çıkıyor.
Öyle mi? Biz buradan devam edip gidebilir miyiz şuraya kadar?
Yok. Ve e, avluk sürüyormuş.
O zaman şurada o. Hemen yanımızdaki odada. O bizi görmedi. İnşallah buraya gelmez.
Hey, aa bak. Bak.
Evet, biz bunu alacağız. Zaten o yüzden buradayız ya.
Evet.
Şşş, biraz sessiz ol. Bizi duymasın. Şu an nerede görebiliyor musun?
Evet.
Ha, biz şuradan aşağı atlasak ne olur?
Orada heykel var.
Atlayamıyoruz mu?
Şu an ba-, e, bizim şey yapacağımız odada çıktı.
Evet, şimdi ooo, karşılaştık. Bu da burada Asrın. Karşımızdan geliyor. Niye söylemedin? Çok tehlikeli arkadaşlar. Bakalım o bizi görmeden biz şuradan kaçabilecek miyiz? Hızlıca kaçmaya çalışacağız daha doğrusu. Şu odaya girersek belki camdan falan atlayabilir miyiz? Aa, buradan camdan atlayabiliyoruz mu? Evet, açık sanki ama ah, geçemedik. Aa, şuraya bir bakalım. Buradan geçelim.
Orası banyo olabilir.
Evet. Şu an Scary Teacher nerede? Bilemiyorum. Aslında işte o oradayken biz şuradan iniverelim hemen. Hop, hadi dışarıya arkadaşlar. Ona gözükmeden. Hop.
Aa.
Evet. Şimdi de evet.
Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Havuzun olduğu yere.
Yalnız bu da oraya gelmesin. Heykelin yapıldığı yere. Yani Scary Teacher'ın sevgilisinin olduğu yere gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar şu anda.
Yok ya, gelmez gelmez.
Bakalım ne olacak?
O da bizi yakalarsa betona atar.
Hey sevgilim. Hey sevgilim. Beni duymuyor galiba, heykelim bitmek üzere. Evet, duydun mu Asrın? Aa, sevgilisinin sesleri geliyor.
Duydum.
Ama biz ona çaktırmadan hemen şuradan gidip aa, şunu kapatalım önce. Sonra da birazcık
Tamam.
şey alalım hadi.
Baktık.
Evet, şuraya gizlice.
Betonu alalım.
Hayır hayır, şuraya bir gizlice bunu koyalım ve içine birazcık beton koyup.
Umarım koyduğumuz görmemiştir.
Evet, koyduk. Hayır, bence görmedi. Görse bizi zaten burada mahvederdi. Ama ben bunu niye alamadım? Hadi ya. Biraz daha yaklaşsak.
Şimdi gelecek, yakalanacağız. Evet ve de aldım.
Çabuk gidelim şuradan.
Hemen hızlıca. Şöyle geçelim.
Çabuk.
Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar gidiyoruz ve um, yukarı çıkacağız ve Scary Teacher'ın
Gidiyoruz. Yukarı çıkalım direkt. Orada merdiven var. Merdivenden direkt çıkalım bence.
evet çıkacağız ve Scary Teacher'ın güzelliğine ne yapacağız?
Kötü edeceğiz.
Sa- sabote edeceğiz birazcık, değil mi Asrın?
Beton yapacağız. Evet. Birazcık fena da olacak.
Hadi bakalım.
Şşt, sessiz olalım. Buradan bir kilometre yürüdüğümüzü duyabilir.
Seni mesela ben çok merak ediyorum. Bakalım bu e, çimentoyu koyduğumuz zaman e, onun kabına neler hissedecek? Onunla yüzünü boyadığı zaman neler olacak acaba? Çok merak ediyorum. Evet, geldik bu arada arkadaşlar. Evet.
Hemen dökelim.
Şuraya koyduk ve getirdik. Hadi gidelim şimdi. O da dışarıda. Evet arkadaşlar, başarılı bir operasyon gerçekleşti.
Şu pencereden atlayacağız.
Evet ama sevgilisi orada mı bakalım? Kendi nerede? Ha, içeriye gelip.
Kendi
Oo, beni gördüler. Sanki görmüşlerdi ama. Oo. Bak oradan bakıyor, az kalsın görüyordu. İyi ki heykelin arkasına geçtik. Yoksa var ya yakalanacak. Ah. Evet, buradan izleyebiliriz. Bence kendimizi garantiye alalım. Biraz daha iyi bir yere gidelim ya. Ne dersin?
bak.
Ya hayır, ben saklanalım diyorum. Evet işte yapıyor. İşte. Bakalım başaracak mıyız? <laughs> Scary Teacher'a bak. <laughs> Heykel Teacher oldu artık.
Tipe bak. Elini niye kaldıramıyor?
Çünkü dondu dondu. Ondan dolayı bak.
Oo. Bence ağırlık aldı kendine.
Evet. <laughs> Ne oldu, bana konuşamıyorum. Ah sevgilim, ne oldu sana öyle? Hemen yat, ben seni hemen kazıyacağım şunla. Ta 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 ta. Ya çok eğlendim. Ne kadar böyle saçma sapan bir şey yaptılar ya kurtulmak için. Gördün mü?
Evet, gördüm.
<laughs> Nasıldı sence?
Çok komikti.
Evet bak şuradan izleyelim de bir görelim neler olmuş. Birazcık hızlıca. Özellikle şu son bölümüne bir bakalım gel birlikte. Aa, evet arkadaşlar, çok güzel e, bir şekilde Scary Teacher'ı heykel haline getirdik ve sevgilisinin onu e, bir e, araç vasıtasıyla e, normale döndürmeye çalıştığını izledik.
Çok heyecanlıyım.
Az kalsın öldürüyordu. Evet, e, gördüğünüz gibi heykelimiz bu aslında. Çok iyi bir heykeltıraş sevgilisi. E, ama biz bu durumu birazcık sabote ediyoruz ve
I hate kids.